Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yoğun gündem yüzünden sürekli ertelenen 11. Yargı Paketi nihayet meclise geliyor. Şimdi ise sorulan soru tabii ki, içeriğinde neler var? İşte detaylar. Ceza kanununda akıl hastalığı veya ruhsal bozukluk nedeniyle cezai sorumluluğu olmayan kişilerle ilgili güvenlik tedbirlerinin süresi ve türü yeniden düzenlenmektedir. Taksirle yaralama suçlarında ceza artırımı öngörülmektedir. Güveni kötüye kullanma suçunda özellikle banka ve ödeme sistemleri ile taşıtlar gibi nitelikli hallerin kapsamı genişletilmektedir. Genel güvenliğin kasten tehlikeye sokulması suçlarında alt sınırlar yükseltilmekte ve bazı fiiller nitelikli hale getirilmektedir. Buna meskun mahalde silahla ateş etme gibi eylemler dahildir. Bilişim suçları, sanal bahis ve kumar suçlarına yönelik cezalar artırılmakta ve soruşturma süreçleri hızlandırılmaktadır. Kamusal alanda hayasızca hareketler olarak tanımlanan davranışlarla ilgili cezai yaptırımlar yeniden belirlenmektedir. Cinsiyet değişikliği işlemlerinde yasaya aykırı uygulamalara ilişkin cezalar düzenlenmektedir. Seri muhakeme usulünün kapsamı genişletilerek bazı suçlarda yargılamanın hızlandırılması amaçlanmaktadır. Uzlaştırma usulünün kapsamı genişletilerek mağdur ve fail arasındaki çözüm yolları teşvik edilmektedir. Devam eden dosyaların yeni hükümlere uyumu için geçiş düzenlemeleri yapılmaktadır. Çocuk adalet sisteminde özellikle 15 ila 18 yaş arasındaki kişilerle ilgili indirim oranlarında ve yargılama usullerinde değişiklikler yapılmaktadır. Genel af veya geniş kapsamlı infaz indirimi bu paket kapsamında yer almamaktadır. Bu tür düzenlemeler ayrı bir infaz paketinde değerlendirilmektedir. Meskun mahalde silahla ateş etme, trafikte yol kesme, sanal bahis ve bilişim suçları gibi toplumsal düzeni bozucu fiillerin cezaları artırılmaktadır. Avukatın erişim hakkı, savunma hakkı ve hak arama özgürlüğü alanlarında iyileştirmeler yapılmaktadır. Gelişmeleri yakından takip etmeye devam ediyoruz. Sizler de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.